Evet. Arşel'cim YouTube'a el sallayabilirsin. Hoş geldin. Vice, Kamisato Ayato'muz var. C iki. on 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 Triple Crown bir Ayato. E, Haran'ımız var. Gayet güzel. altmış dokuza iki yüz dokuz gayet iyi. iki yüz yirmilere falan çıkabilse misin daha hoş olmuş ama gayet güzel. Eko seti takmışsın. Olur. Avrupa'da pingden dolayı hani rahat edebiliyorsan olur. Sıkıntı olmaz. Düşük pingliysen. Yüksek pingliysen zaten hot takıyoruz. Biliyorsundur. Yani e, reaiden Shogun'umuz var. Catch R beş gayet iyi. kırk üç, yetmiş, iki yüz otuz. Aa, crit damage'imiz çok az kalmış. He, çıkartamamışsın demek ki. Yani çıkmamış, anladım. Zor düşen zaten bir şey domain. Bunun minimum yüzde yüz elli olması lazım. Enerji charge'ında yüzde iki yüz elli ve üzeri olduğu zaman tam olarak dört set partisine yararlanabiliyorsun.
言い方本当のことを言っているだけさ。
Mika'mız var. Mika zaten yeni gelen bir karakter.
それを受け入れら れない ならもっ と自分の問題を反省した方がいい。
O hanım biraz batar bana şimdilik. Anlıyorum onu, sıkıntı yok. Ee, henüz kasılma aşamasında dört parça Noblesse olabilir. Bennett'le beraber bir takıma koymayacaksan neden olmasın. Nahida C iki gayet iyi. Ee, üç on beş. Ulti de geliştir. Ultiyi de dokuz yap. Madem E ile hani şey oynuyorsun, reaksiyonu oynuyorsun. Ulti de geliştir. Zararı yoktur. Elemental Mastery kasmışsın o kadar. yedi yüz altmış dokuz Elemental Mastery. Genelde şöyle yapıyorlar. Buna da Elemental Mastery veriyorlar. Buraya şey veriyorlar kupaya. Dendro Damage bonus veriyorlar. Ama tercihtir, saygı duyuyorum. Ve yine o gün geldi arkadaşlar. dört Tenacity of Milet artı Black Tassel'lı bir Zhongli'miz.
世 間話 は別に話すこともないので必死に話題を探すので。
Bu karakteri öldürüyorsunuz arkadaşlar. Bu karakterin potansiyelini öldürüyorsunuz. Bakın. Elinde mesela şimdi Hu Tao'nun mızrağı var mı? Söyle bana. Elinde Hu Tao'nun mızrağı var mı? Homan var mı? Benim hesapta emek var. Art şansı yok demiş. Anlamadım. Yok. Peki elinde şey var mı? Göklerin omurgası var mı? O beş yıldız standarttan çıkan mızrak var ya, o var mı? Zhongli'yi kullanmıyorum. Hata yapıyorsun işte kardeşim bak. Güzel kardeşim, hata yapıyorsun. Hata hata. Sadece Calamity var. Anladım. Zhongli'ye ne yapıyorsun biliyor musun? Bak ulti on yapıyorsun. Eline o göklerin omurgasını veriyorsun, tamam mı? Artifactlerden de iki parça Tenacity of Milet, iki parça Noblesse dizdiğin zaman yüz on k vuruyor ultisi. Crit rate, crit damage de altmışa yüz seksen gibi düşünebilirsin. Hani basic olması gereken bir crit damage gibi düşünebilirsin. yüz on k tek ulti. Ve enerji charge'ı minimumda. kırk enerji charge istiyor ultisi için. Hele bir de C iki, şey, şey, C bir ise iki tane E çıkar. E, bekle şöyle şeyin üzerinde. Taşın üzerinde geldikçe ulti at. Geldikçe ulti at. Bitti. Hiçbir şey yapmana gerek yok.
この世に純粋な自由なん てないのさ。
Hiçbir şey yapmana gerek yok ya. Basic yani oyunun bug'ını söylüyorum şu an sana.
風さえいつか止む時が。
Ama bunun yerine şeyle koyabilirsin. İki parça Tenacity of Milet, iki parça Archaic Petra koyabilirsin. Neden? Zaten Zhongli'de kırk bin üzeri canı geçince yani alacağın maksimum kalkanın şeyini fazlasıyla alıyorsun. Yani mesela elli bin, elli beş bin, altmış bin canlara aldığın kalkanla seni öldürebilen bir karakter yok zaten oyunda. Yani o kalkanı kırabilecek bir şey yok. Ee, boss yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kırk bin üzeri biraz şov. Yani nacizane benim görüşüm bu.
Avare'ye bakıyoruz. Flight Ulağımız var. Güzel. doksan, C sıfır, R bir güzel. sekiz, yedi, üç. Bunu şöyle yap. Ben şöyle yaptım. Hani kasmayı düşünüyorsan on on altı yapabilirsin veya on on dokuz yapabilirsin. Ben on on dokuzda bıraktım. Ultiyi çünkü çok kullanmıyoruz. E, Avare'de. Genellikle hani yüklü saldırıya veya hani üç düz bir tane dash oynadığımız için gayet güzel.
世 間話はよせ。話すこともない。
elli sekize yüz kırk.
必死に 話 題 を探す。
Benim de şu an böyle bir şey. elli dörde yüz küsür, yüz elli küsür mü öyle bir şey.
お 決 めだから。
E, hala Avar domeni dönüyorum ben de. Daha düşmedi. Bunu da işte minimum altmış yüz seksen yapmak da yarar var diye düşünüyorum. Alhaitham Primordial Jet Cutter var. Güzel. Kendi silah yerine bu da olabilir. sekiz sekiz altı olabilir. Ya ultiyi de geliştirebilirsin. Hani mesela on dokuz altı yapabilirsin ya da on dokuz dokuz yapabilirsin. Tercihe bağlı. altmış yüz otuz yedi. beş parça Gilded Dream. Olabilir. Yani Alhaitham için tercih edilebilir. C bir bir de gayet iyi. Çok güzel. Xiao'muz var. Bugün Xiao'nun doğum günüymüş aynı zamanda. Ee, Xiao için Xiao oynayan arkadaşlarımız doğum günü kutlu olsun. Xiao'nun doğum gününü kutlayalım buradan. İki parça vermeli, iki parça Viridis Venerer. Hmm. Hmm. Deathmatch. Olabilir. Olabilir. sekiz dokuz dokuz. Bu şey geliştir. Düz, düz vuruşlarını ya on on dokuz yapabilirsin Xiao'da ya da on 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 yapabilirsin. Xiao düz vuruşlarda da iyi bir şampiyon. Vermilion dört P C arıyorum ona. Mantıklı ve yasal. Ben olsam ben de bunu arardım. Gayet gayet hoş. Kardeşim ellerine sağlık. Güzel bir hesap. Bir tane hesap incelememiz var. Xiao Malyan, Bülent Çimin hesabı. A R elli, World Level yedi bir arkadaşımız. Gayet güzel beş yıldızlar var. Beraber bakacağız şimdi. Şimdi Kamisato Ayaka e, seksen seviye.
がきつい
Amenoma Kageuchi seksen seviye. R iki gayet iyi.
言っているだけさ。
Crit rate, crit damage.
それを受け入 れられない。
E, crit rate'in fena değil. Kabul edilebilir Blizzard'dan dolayı.
反 省
Eğer takımında başka bir buz karakteri daha bulunduruyorsan ve Blizzard takıyorsan kabul edilebilir bir crit rate. E, ama crit damage'in kabul edilemez. Çünkü crit damage'ini acilen yükseltmen lazım. Ya acilen bir şekilde yükseltmen lazım. Minimum yüzde iki yüz yirmileri falan görmen lazım yani. Yani nacizane tavsiyem budur. Diluc'ta Prototype R K ikimiz var. Gayet güzel kullanışlı bir silah Diluc için. Diluc'ımız C sıfır dört beş beş. Bir de yetenekleri ben önce şöyle yapıyorum. Oradan başlayayım. Önce karakterin seviyesi, sonra silahın seviyesi, sonra karakterlerin yeteneklerinin seviyesi, ondan sonra artifactler diye gidiyorum. Yani senin mesela Ayaka'yı alana kadar Ayaka'nın yeteneklerini altı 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 yapacağın, e, şeyleri çıkartman lazımdı. E, ne onun adı?
な自由だ。
Kitapları çıkartman lazımdı. E, hani o yüzden bunu bir sonraki alacağın karakterde bunu bu şekilde yaparsan daha rahat edersin. E, onu söyleyeyim şimdi en baştan. Diluc dört altı şey dört beş beş. Benim Diluc'ım mesela triple e, yok. Benimki kaç crown? iki iki taşlı galiba. <clears throat> on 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 da olabilir. dokuz on on da olabilir. Tam hatırlamıyorum Diluc'ımı şu an. E, Diluc'a da şey kasıyoruz kanka. Eğer kasmak istiyorsan bir gün. Witches seti kasıyoruz. Witch, e, Crimson of neydi? Crimson of Witches. Neydi lan o setin adı? Dur bakayım. Kızıl Cad-, Kızıl Cadı'nın bir şeyi. Tam Kızıl Cadı setini kasıyoruz yani. Ee, neden? E'sini pasifinden dolayı E'ye vurdukça yüzdelik olarak stack birikiyor ve daha fazla vuruyorsun E'de. Bir de Diluc'a kum saatinde Pyro Damage, e, şey pardon kum saatinde Elemental Mastery, kupada Pyro Damage getiriyoruz.
世 間 話はよ話す ことも ない。必死に話 題を探す。
Cyno'ya bakalım. Cyno <clears throat> Calamity Queller.
お決めだからね。
Cyno'da enerji charge önemli. Cyno kullanacaksan Shenhe'nin mızrağını vermek yerine dört seviye bir enerji charge yapan mızrak verebilirsin. Veya mes-, mesela şey olabilir. E, Catch olabilir. Catch buna bir, buna bir örnek. Ama crit rate'in az kalıyor. Fakat önemli değil. Ultiyi bastığın zaman crit rate'ini arttırıyor ya. Ama Cyno'da şöyle bir şey var. Cyno ulti vuruşları düz vuruş da olarak sayılıyor olabilir. Ulti vuruş olarak da sayılıyor olabilir. White Tassel en iyi tercihi abi. Cyno için mi? Yani bilemedim. Ona bakmak lazım. Enerji charge önemli bu hero'da. Çünkü şey, ultiyi bastıktan sonra ulti bitince e, kullan, kullanıyorsun ya, ulti bitince rotasyonu yaptıktan hemen sonra tekrar ulti basabiliyorsun böyle yüz yetmiş yüz seksen enerji charge olursa Cyno'da. Ama onu yapmak tabii şeyden dolayı zor. Crit damage, crit rate dengelemek açısından da zor yani. Xingqiu C bir, Sacrificial R bir gayet güzel. Sacrificial R beş yapman çok hoş olur senin adına. Sürekli E atarsın Xingqiu'da, hemen ultiyi doldurursun. Xingqiu'da şey kasacaksın. dört parça emblem veya iki parça ot, iki parça emblem veya iki parça ot, iki parça noblesse yapabilirsin. Enerji charge'ını yüksek tutmak kaydıyla. Diona'ya bakalım. Diona'mız C beş, gayet güzel bir Diona'mız var. bir yedi yedi gayet hoş. Sacrificial Bow var. Ya bu da fena değil. Yine bu da iyi olabilir. Ama Diona ile hani şey, e, can mı kasacaksın, enerji charge mı kasacaksın, ona karar vermen lazım. Hani nasıl kullanacağına karar vermen lazım. Yani Diona'ya D P S olarak kullanan da var, support olarak kullanan da var. Onu sen kendin bir düşün. Sucrose'da Sacrificial Fragment var. Ee, Elemental Mastery'si dört yüz yirmi üç. Yani fena değil bence. Gayet yeterli bir Sucrose şu an için en azından. Ama dediğim gibi bunların hani bir takım kurmak istiyorsan dört yıldızların da en az böyle skill'lerini altı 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 yap ki bir böyle katkıları şeyleri olsun, böyle bir güzel bir yanları olsun. Jean'de The Flute var. Ee, hiçbir şey yoksa verilebilir bir tercih Jean için. Saldırıdan çekiyor çünkü şeyi. Ee, can arttırma olayı. C bir Vision gayet güzel. Crit rate, crit damage. Yani şu an zaten kasmadığın için bir şey demiyorum buna. Hani şeyleri de kasmamışsın. Ee, nedir onunla sen söyle. Yetenekleri de kasmamışsın. Jean'e atak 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 verip geçebilirsin. Enerji charge az diyorsan enerji charge verebilirsin falan filan gibi şeyler yapabilirsin. Tighnari Slingshot var. Tighnari'de e, C sıfır bir Tighnari'miz var. Daha artifact yok. Yani bunu da zamanla kasarsın diye tahmin ediyorum. Barbara kastım, can kırk K. Barbara'nın o zaman şey var bak. E, bir tane üç yıldızlı mor bir kitap var. E, ne onun adı? Ejder Katillerinin Serüveni. Ejder Katillerinin Serüveni mi? Öyle bir şey. Onu ver. Kuracağın takımda onu kur. Mesela Diluc, Xingqiu, Barbara, Bennett'in varsa güzel. Diluc, Xingqiu, Barbara, Jean de olur. Hani can basması için takımda en azından Diluc için. Böyle bir takım kurabilirsin. Ayaka kuracaksan işte şeyi alacağım dedin. Ganyu'yu alacağım dedin. Ayaka Ganyu'lu böyle hani Frozen bir takım kurabilirsin. İşte Xingqiu artı bir mesela bir Diona gibi bir şey yapabilirsin. Ya da mesela işte ne bileyim e, Cyno, e, Xingqiu, e, Sucrose, Jean falan yapabilirsin. Veya Cyno, Xingqiu, Sucrose, Tighnari yapabilirsin hani. E, bunların hepsi elinde olan takımlar. Bunların hepsini kasabilirsin Bülent'ciğim. Bakarsın istatistiklerine. Ünlem D C, ünlem Y T yazarak da benim Discord kanalımı ve YouTube kanalımı takip edersen karakterlerle ilgili şeyler de paylaşıyorum orada zaman zaman. Oradan da bir karakterin e, kasılma boyutlarını, artifactleri, olması gereken işte böyle hani rate'leri, statları, bilmem neleri falan filan hepsini görebilirsin zamanla diye söyleyebilirim. Hesabını incelettiği için teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.
Evet Çato, YouTube'a el sallayabilirsin. Hoş geldin aramıza. Şimdi güzel bir hesabımız var YouTube. Ganyu, Itto, Hu Tao, Kazuha, Xiao, Zhongli, Cyno, Jean giderek level'ları azalıyor. Şimdi Ganyu'da on, beş, sekiz, dört parça Wanderer, Amos. Gayet iyi. kırk üçe yüz altmış beş. Crit rate'in biraz düşük kalmış. Crit damage'ine biraz düşük kalmış. Bunu altmışa yüz seksen yapabilirsen çok daha iyi olur ama Wanderer biraz sıkıntılı bir artifact seti, onu biliyorum. O yüzden bir şey demiyorum. Itto C bir. Redorn'umuz var. beş beş dokuz. Itto'yu ondan on yap. Tavsiye ederim çünkü ulti açtıktan sonra düz vuruşlar yok ediyor. E, iki bin beş yüz defans var. Güzel. iki bin dört yüzün üzeri gayet iyidir. otuza iki yüz kırk altı. Çok güzel ama crit rating çok düşük kanki. Crit rating çok düşük ama crit damage çok güzel yakalamışsın. Defans da çok güzel gelmiş ama bu seti dizmek çok zor. Onun da farkındayım. E, Husk'ı da dört parça yap. Ne, ne eksik Husk'ta? Şunu bulamamışsın veya bunu bulamamışsın. Burada crit rate var mı? Aa, crit rate başka hiçbir itemde yok. Aa, anladım. Ama gayet güzel bir Itto yani. Ben beğendim ama biraz crit rate'in düşük kalmış. Bir de dört parça Husk yaparsan yok eder. Hu Tao C sıfır, iki parça Noblesse Oblige. Hu Tao C sıfır Deathmatch e, olmaz. Hu Tao şey ver. Dragon's Bane ver. Elemental Mastery yap. Minimum yüzde yüzü geçecek şekilde. Zaten şu an yüzde elli iki. Şey yüzde iki yüz elli iki. Onu verirsen daha da fazla artar. Artı dört parça Witches yap. Ulti ile yok edersin. C sıfır olduğu için hani bu seti öneriyorum Witches'ı. Yoksa C bir olsaydı Shimenawa daha iyi olabilirdi. E, oynayış tarzına göre. elli bire yüz kırk yedi. Bunu da yine altmışa yüz seksen civarında bir şey yaparsan minimum gayet güzel bir Hu Tao'ya doğru gidiyorsun gibi gözüküyor. Kazuha beş yüz elli dokuz Elemental Mastery. Anemo Damage ve Crit Damage kasmıyoruz Kazuha'ya. Crit rate'imiz yok. Şöyle yapıyoruz. Crit Value'yu itemlerin alt özelliklerini arıyoruz. Buraya Elemental Mastery, Elemental Mastery, Elemental Mastery getiriyorsun. altı altı on yapabilirsin. Ya da altı dokuz on yapabilirsin Kazuha'yı. Nacizane tavsiyem. Xiao. Xiao boş. Xiao'ya bir şey demiyorum. Zhongli'de Black Tassel, e, iki parça Tenacity of Milet bir dört üç. Şimdi şöyle, Zhongli'nin E'si güzel kalkan veriyor ama Zhongli'nin Q'su da son seviye çarpanları çok yüksek. yüzde dokuz yüz bir yani onuncu seviyede çarpanı. O yüzden bence Zhongli'yi herkese yaptığım bir uyarı var. E, iki parça Tenacity of Milet, iki parça Noblesse Oblige kasabilirsin. Ya da iki parça Tenacity of Milet, iki parça Archaic Petra kasabilirsin. E, kırk bin üzerindeki can kafidir Zhongli'de. Abartmana gerek yok daha fazlasını. Artı crit rate, crit damage'ine minimum altmışa yüz seksen yap. Zhongli'yi bir de hani böyle şey support D P S gibi oynamayı dene. O zaman ulti ile hasarların yüz on bin, yüz on, yüz yirmi binleri falan görüyor çok rahat bir şekilde. beş yıldızlı bir silahla özellikle. Cyno'ya bakıyoruz. Daha kasmamışsın, bir şey demiyorum. Jean'e bakıyorum. Jean'e de daha kasmamışsın, bir şey demiyorum. Ya diğerleri bok gibi zaten, sadece ilk dördünü kullanıyorum. Anladım. Ee, ama Itto için Goro şart. Yani buraya Goro'yu niye koymadım bilmiyorum. Goro'nun C, C altı olursa mükemmel özellikle ama Goro kesinlikle C sıfır bile şart yani. E'sinden gelen pasifi çok önemli Itto için. Yani hasarı çok arttırıyor. Emin ol çok arttırıyor yani. Ee, Hu Tao'da da şey falan kullanamıyorsun yanında. Hani Bennett, Xiangling falan gibi yüzde yirmi beşlik atak bonusu almak için <coughs> İkinci bir alev karakteri kullanamıyorsun çünkü Hu Tao'nun Melt'i ve Vaporize'ını alıyor. Özellikle şey kullanıyorsan, dört parça Witcher seti kullanıyorsan. Ee, ama Shimenawa kullanıyorsan bir şansın olabilir bunları denemek için. Ama Bennett yine olmuyor her türlü çünkü can basıyor. Hu Tao yüzde elli alt, yüzde elli canın altında oynamak E'nin pasifinden dolayı çok önemli. Ee, bir de Hu Tao'nun yanına Thoma koyabilirsin varsa. Nacizane hani en iyi o gidiyor şu an alev kullanıcılar arasından. Ee, Hu Tao için hani yüzde yirmi beş atak bonus yakalamak için. Ee, önerdiğim şey de e, takım olarak da sana şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela Hu Tao, Kazuha, e, Thoma ve işte bir tane daha hani bir support karakter kullanabilirsin buraya. Artık o senin Xingqiu olur mesela, gayet iyi gidiyor. Özellikle yüklü saldırı yapacaksan ya da işte mesela ne bileyim hani ulti hasarını arttırmak istiyorsan başka şeyler kullanabilirsin. Veya kalkan istiyorsan Zhongli kullanabilirsin ama Hu Tao'da kalkan istemiyoruz zaten biz. Ee, Itto takımında da şöyle bir sıkıntı var. Itto ve Gora'yı koydun ya, takımda bir Geo daha olması lazım. Hiçbir şey yoksa Noel ama yanına kesinlikle bir can basan biri. Yani Bennett veya şey kullanabilirsin. Ee, Jean'i kullanabilirsin çünkü canı çok azalıyor. Ee, ya Itto'nun şöyle bir sıkıntısı var. Defans çok yüksek oluyor evet. Ama hasar yediğin zaman canı arttırabilme potansiyeli olmuyor takımın. Yani defans yüksek oluyor, haklısın. Ama bir boss'tan bir şeyden hasar yediğin zaman o canı tekrar kasamıyorsun karakterde. O biraz sıkıntı yaratabiliyor. Nacizane hani bunda aklını bir kenara tut yani bilmiyorsan. Ee, Ganyu'da mesela Ganyu Ayato ile oynayanlar var. Kazuha yine buraya koyabilirsin Elemental Mastery'den dolayı. Özellikle hani böyle alev boss'u falan filan keserken gayet işine yarar. Veya normal şeylere işine yarayabilir. Ee, Cyno'yu da şöyle önerebilirim. Cyno'nun ama zaten kendisi kasılı değil. Ee, Xiao'da Favonius Lance güzel. Ha şunu önerebilirim. Mesela Kazuha'ya doksana bas. Dendro kombosu geldi ya, ileride böyle Nahida falan filan işine girersen, Nahida, Alhaitham falan vesaire işlerine girersen zaten bu Yaman ikinci banner'ında da şey gelecek ya, Baizhu. O işlere girersen hani atarım diyorsan Dendro karakterlerini doksana basıyoruz karakterleri artık. Yani support karakterleri bile doksana basıyoruz. Ama şeyi anlayabiliyorum hani. Başka karakterleri de yükselttiysen Primogem almak için, o şey pardon mavi bir şey almak için e, kitabın veya altının bitmiş olabilir. A R elli beşten sonra bunlar çok zor oluyor. Bunu anlıyorum. Hani bu da muhtemelen planların arasında vardır. Ama ben hani videoda olduğumuz için bir söyleyeyim dedim yani bilmediğin için değil. E, karakterlerin gayet güzel kardeşim. Eline sağlık. E, güzel de kasmışsın. Umarım daha da güzel karakterlerin olur. Umarım Itto'yu C altı yaparsın. Red Orange R beş yaparsın. Allah gönlüne göre versin diyorum. İyi bayramlar diliyorum. Görüşürüz. Evet YouTube hoş geldin tekrardan. Ben biraz önce ekran vermeyi unutmuşum. O yüzden kayıt alırken bir sıkıntı çıktı. Şimdi hemen yeniden inceliyoruz Ensar arkadaşımızın e, hesabını. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim Ensar. Biraz önce konuştuklarım boşa gitti. Bir, o yüzden bir daha söyleyeceğim. Yapman gereken ilk şey ne biliyor musun? Karakterleri doksana basmak, tamam mı? Ben nereden baktığını anlayamadım. Enka diye bir e, bu site, Enka'ya U I D'ni yazıyorsun ve senin profilindeki karakterler gözüküyor. Oradan inceleme yapıyoruz. Hiç hesabına, cartına, curtuna bakmamız gerek yok. Girmemize gerek kalmıyor. Gayet güvenli bir şekilde senin hesabını görebiliyoruz. Şimdi Yapman gereken ilk şey karakterleri doksana basmak. Neden? Bir önce söyledim ama YouTube videosu gözükmediği için bir daha söyleyeyim. Şimdi ileride Dendro kombosu geldiği için karakterlerimize yeni artifact setleri veya yeni çeşitli karakterler, support veya yardımcı veya işte bufflayan, mufflayan karakterler gelebileceği için karakterleri doksana basmalıyız ki daha fazla hasarımız olsun. Karakterleri takımlara göre esnetme şansımız olabilsin. Şimdi öncelikle Ayaka'dan başlayalım. Ayaka C sıfır, Amenoma Kageuchi R üç çok güzel. Şimdi Amenoma Kageuchi aldıysan enerji yenilenmesi verdiği için alt özelliklerden, yani sürekli ulti atabilmenin tetiklediği için bu silah, Ayaka'da ultini bir dokuza dayıyorsun. Tamam, ulti dokuz. Ve E'ni de bence dokuza daya. Çünkü neden? En azından altı yap. Çünkü Blizzard State'in bir özelliği var değil mi? Frozen bir karaktere, yani bir karaktere Frost etkisi uyguladığın zaman, yani Cryo etkisi uyguladığın zaman yüzde yirmi, etkilenmiş bir karaktere uyguladığın zaman yüzde kırk veriyor. O yüzden E'yi sürekli kullanmamız ve E'mizin de hasarının yüksek olması için e, bizim E özelliğimizi, E skillimizi en azından altı yapmamız gerekiyor Ayaka'da başlangıç olarak. Şimdi Ayaka'da düz vuruşları altı yapmışsın. Belki istersen fiziksel Ayaka oynayabiliyorsun ya da oynuyorsundur bilmiyorum. Ama dizdiğin e, set ona göre bir set değil. Onu baştan söyleyeyim. Yani Cryo damage'i vermek istiyorsan bu set diziyorsun ve burada altı, dokuz, dokuz yapıyoruz minimum e, skill'lerimizi. Ama Ayaka'da fiziksel oynamak istersen yüzde on sekiz fiziksel hasar, yüzde on sekiz fiziksel hasar girebilirsin. Ya da yüzde on sekiz buz hasar, yüzde on sekiz fiziksel hasar girebilirsin. Gibi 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 çeşitli seçeneklerimiz var. Nacizane bunu da söyleyeyim. Ondan sonra şimdi Nahida'ya bakıyoruz. Nahida'da Favonius Codex var. Olabilir, Favonius Codex enerji yenilemesi açısından güzel. Okey. E, Elemental Mastery'miz çok düşük. dört parça Deepwood Memory girebilirsin Nahida'ya. dört parça Gilded Dream de girebilirsin. Önemli değil yani. Hani o kendi, kendi takım tercihine göre değişebilir. Ama bunu giriyorsan buraya kupaya, e, kum saatine ve taça Elemental Mastery getiriyorsun. En azından e, kum saatine ve taça Elemental Mastery getiriyorsun. Kupa Dendro Damage bonus olarak kalıyor. Burada minimum yedi yüz elli sekiz yüz bandında bir Elemental Mastery ihtiyacımız var. Neden? Nahida'yı çünkü hem e, ultisi bufflıyor diğer ultileri, hem Elemental Mastery paylaştırıyor falan filan filan gibi özellikler var. Domainlere girmemiş olmanın eksikliğini buradan çekiyorsun zaten. Bak, bossları bu yüzden kesemiyorsun. Hem karakterlerin talent şeyleri düşük, hem de karakterlerinde e, şeyler yok. Güzel e, artifactler yok. Mesela Ayaka'da yüzde yirmi dokuz crit rate getirmişsin. Bunu ben anlıyorum. dört parça Blizzard çok güzel iş yapıyor. Crit damage'in güzel, fena değil ama bunu böyle bir yüzde iki yüz ona, iki yüz on beşlere, yirmilere falan dayandırabilirsen çok daha tatlı olur Ayaka için. Nahida için de şunu söylüyorum. Yeteneklerimizi altı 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 yapıyoruz minimum. Çünkü Nahida'nın hem düz vuruşları yerine göre kullanılan e, takımlarda hem de ulti ve E'sinin verdiği hasar miktarları çok fazla. Özellikle Bloom, Hyper Bloom gibi takımlar için söylüyorum bunu. Diluc'a bakıyoruz. Diluc'ta Prototype Archaic var. Çok güzel bir silah Diluc tercihi için. Gayet güzel bir silah. beş parça Gladiator final girmiyoruz Diluc'a. Diluc'ın tek bir seçeneği var. O da Witches e, artifact'i. E, neydi o? Witches artifact'in adı? The Crimson Witches Flame miydi? The Crimson Flames of Witches, Witches miydi? Öyle bir set. Alev bonusu veriyor. Olayı şu. E, dört parça artifact taktığın zaman E'nin her vuruşunda, biliyorsun Diluc'a üç kere E basabiliyoruz. Her vuruşunda yüzde on beşin üzerine bir yüzde elli katarak, yani yüzde işte on beşin üzerinde yüzde elli daha katarak yüzde yirmi iki buçuk. O onun yüzde on beşin bir daha yüzde ellisini katarak yüzde otuz, otuz beşlere kadar varan bir hasar artışı sağlayabiliyorsun bunu yaptığın zaman. Aynı zamanda Diluc takımında mesela Bennett, e, Xingqiu vesaire gibi karakterler kullanabilirsen Vaporize ve Melt'i e, tetikleyeceği için Witches seti oradan da çok güzel hasar artışları elde edebilirsin. E, Prototype Archaic çok güzel bir silah Diluc için ama Diluc'ı main D P S yapmak istiyorsan doksana basıyoruz. Silahlarımızı doksana basıyoruz. Olayımız bu. Ve Diluc'ta da T V bir Let hoş geldin. YouTube'a el sallayabilirsin. Kanalımıza hoş geldin. Takip ettiğin için teşekkür ederim. Hemen masada yerini alabilirsin dostum. Eee Hemen Diluc'a şöyle bir şey yapıyorsun. altı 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 yapıyorsun. Hem ultisi hem E'si çok önemli. Düz vuruşlar o kadar önemli değil. Ultiden sonraya kadar ki taki. Genshin hocası mı oldun abi? Olabilir, olabilir, olabilir. Öyle bir niyetim yok gibi değil. Yani var, var bir şeyler var öyle. Kuki Shinobu güzel. Tabu işi göre vermişsin. Fena değil. Yani Elemental Master'ı yükseltmek için güzel bir tercih. Ee, bir dört bir yapmışsın. Olmaz. bir altı altı yapacağız. Minimum Kuki Shinobu'da ve Elemental Mastery'de bine dayayacağız. Güzel artifactler düşürmüşsün. on altıda kalmış. Alttan da şu ikisinden Elemental Mastery'i biraz yükseltebilirsen eğer hani girmeye devam ettikçe e, bunun artifact şeyini yükseltebilirsin. Kuki Shinobu'da Gilded Dream ne kadar çok işe yarıyor onu bilmiyorum açıkçası. Yani daha farklı bir e, artifact izine gidebilir misin? Ya da kullanacağın takıma göre bir esneklik sağlayabilir misin? Öyle bir şey yapabilir misin? Onu biraz araştırman lazım. Yani bu Gilded Dream'i hani Kuki Shinobu'da nereden tutacaksın onu bilmiyorum. Onu bir hani kendine göre bir değerlendir. Kafanda bir o şey olarak kalsın. Diona C bir Favonius Warbow güzel, gayet enerji charge karşılamak için önemli bir olay. bir sekiz altı yapmışız. Olabilir, kalkan hasarı, kalkan bizi koruyamışız sonuçta, onu verebiliriz. Ultimiz altta kalabilir şu anda. dört parça Noblesse Oblige kullanabilirsin Diana'da ama şöyle bir bakayım. Ha, Bennett'te de dört parça Noblesse Oblige var. Şöyle bir sıkıntı yaratabilir sana bu. Mesela Diluc takımında Diana ve Bennett kullanmak istiyorsan bunların birinin artifact'ini değiştirmek zorundasın. Çünkü Bennett'te e, kullandığımız o Noblesse'ler var ya veya Diana'da şu an, şu an senin kullandığın Noblesse'ler var ya. Bunlar kanka e, şey yapmıyor, üstte bilmiyor. Yani sen hem ben Diana ulti atayım hem Bennett ulti atayım gideyim Diluc'a ulti vurayım işte bir milyon vursun, öyle bir şey yok. Ya birinde çalışıyor bu. Yani stacklenmiyor yani, anladın mı? Yani şey e, Noblesse Oblige stacklenmiyor. E, o yüzden bu sıkıntı yaratabilir sana. Yani ona bak, o, o yüzden hani mesela şey yapmıyor insanlar. Mesela atıyorum Ayaka koyup işte Shenhe işte ne bileyim hani böyle e, Rosaria falan filan dizip hepsine şey vermiyorlar. Noblesse Oblige vermiyorlar. O bunu yapamadıkları için vermiyorlar çünkü. O yüzden bir teknik ya bir, sadece bir tanesini kullanıyoruz yani şeyde takımlarda. Bunu hani bir e, şey yap, kafanda tut. İki ayrı takıma diye vermişsin, bunu anlıyorum. Hani ben aklımda olsun diye söyledim. Bunu da hani bir ekstra bilgi olarak söyleyeyim. Mona'mız var. Thrilling Tales of Dragon'umuz var. E, çok güzel bir silah. Bunu mesela e, Nahida içinde kullanabilirsin. E, başka mesela Barbara içinde kullanabilirsin. Diluc takımında hani böyle başka bir su uygulayıcı vesaire falan filan yoksa Kokomi varsa Kokomi içinde kullanabilirsin. E, Mona'da artifact'in olması bir şey diyemiyorum ama ünlem D C yazıp Discord'umuza gelirsen Mona Senpai var Discord'da. Mona'sı C beş, bir nokta yedi milyon Mona hasarı var. Muazzam bir Mona dizmiş. Gerçekten çok güzel Mona. Ondan Mona ile ilgili bütün bilgileri alabilirsin. Sorabilirsin. Kendi sana yardımcı olur. Raiden Shogun'umuz var. doksan level. Dragon's Bane var. Elemental Master Raiden Shogun. Ben şahsen Elemental Master Raiden Shogun'u önermiyorum. R elli beşsin. Üşenme. Otur bir günde beş saatte catch yapabilirsin. Catch'ini yap, Revish'ini yap, Raiden Shogun'a bunu ver. Crit rate'in az gözüküyor. Catch'i yaparsan yüzde on iki gibi bir crit rate gelecek ultine. Oradan da bunun hasarını yükseltebilirsin. Crit damage'imiz minimum yüzde yüz elli. Enerji charge'ımız da minimum yüzde iki yüz ellinin üzerinde olmak zorunda. Eğer emblem takacaksak ki Raiden Shogun emblem takmak çok mantıklı olabiliyorsun ultisinden ve enerji yenilemesinden dolayı. Önerebileceğim takım kompozisyonları şöyle olabilir. Şimdi Ee, burada bir, iki benim görebildiğim, hadi üç diyelim tane D P S'im var. Nahida'yı saymıyorum. İlk D P S'in Ayaka, Ayaka'da Mono Cryo takımı kurabilirsin. Shenhe, işte Sucrose, Mo-, e, Mona veya Kokomi varsa bunları koyabilirsin Ayaka takımına. Diluc'ta Bennett koyabilirsin. E, ikinci bir alev karakterinin bonusunu almak için. E, hiçbir şey yoksa e, e, Xingqiu veya Barbara koyabilirsin. Ama mesela burada Mona'm var. Mona ve Xingqiu da koyabilirsin. Ya da Barbara ve Xingqiu da koyabilirsin. Barbara'ya Thrilling Tales of Dragon Slayer'ı verip e, yüksek bir şey yapmak için veya Mona da zaten bunu kullanabilirsin. Mona'yı kullan Mona'yı da kullanabilirsin. E, üçüncü main D P S karakterin Raiden Shogun. Raiden Shogun Elemental Mastery ben önermiyorum. Dediğim gibi olayımız şu. Raiden Shogun Elemental Mastery kasacaksan Nahida abi yani güzel bir setin dizil, diz, dizilmiş olması lazım. Elemental Master setin dizilmiş olması lazım. Çünkü diğer türlü çıkardığın o tomurcuklar çok fazla vurmaz. Hyper Bloom'da yani böyle yirmi K'ları falan zor görürsün diye tahmin ediyorum. Çünkü hani Raiden Shogun'un ultisini çok yükseltmişsin. E'sini yükseltmeye başlıyorsun. Yani yükseltmeye devam ediyorsun gördüğüm kadarıyla. O yüzden bence yol yakınken dön. Git Catch'ini craftla. Raiden Shogun'a crit rate'i böyle hani bir yüzde kırklarda falan tutmaya çalışsan olur şeyden dolayı, catch'ten dolayı veya yüzde ellilerden dolayı. yüzde elli olabilir catch'ten dolayı. Crit damage'imiz yüzde yüz elli üzerinde kesinlikle olmak zorunda minimum ve enerji charge'ımız da yüzde iki yüz elli üzerinde olmak zorunda. Çünkü Disney Raiden Shogun main D P S bir Raiden Shogun gibi gözüküyor bana Dragon Bane hariç. Teşekkür ederim hesabını verdiğin için. YouTube'a el sallıysan görüşmek üzere. Şimdi Hasaki'cim hoş geldin. Hasaki, Hasaido. Şimdi ben hemen Raiden Shogun'a bakacağım Avaricim ama önce bir şöyle bir genel bakış atayım. The Witsit dört parça Desert Pavilion olabilir. elli sekiz iki yüz yirmi sekiz gayet güzel. Ama Anemo Damage bonus yakalasam burada daha tatlı olurdu. E, crit damage olur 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 gibi. Bunu bir de altmış civarında kabul edebiliriz. on on altı nice. Ben de öyle yapmayı düşünüyorum şahsen. Bennett e, altı sekiz, bunu dokuz yap, hatta on yapabilirsin. Sapwood Blade gerçekten güzel. beş yüz altmış atak değeri çok yüksek bir atak değeri. İyileştirme, saldırı, crit rate. Buna gerek yok. Can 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 oynuyoruz. Can can can. Çünkü eğer D P S Bennett yapmayacaksan can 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 oynuyoruz, tamam mı? E, D P S Bennett yapmayacaksan can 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 oynuyoruz. Çünkü Bennett'te e, can yenilemesi artifactlerden de geliyor. Karakterin kendi canından da geliyor. Hani yüksel seviye atladıkça gelen candan da geliyor. Ama saldırı gücü sadece kılıç ve karakterin seviye atlarken gelen e, saldırı bonusundan ve silahından geliyor. O yüzden buraya can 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 giriyoruz, D P S Bennett yapmayacaksak. Xiangling C bir gayet güzel. Catch R beş çok hoş. dört parça emblem gayet mantıklı. otuz altmış sekiz çok düşük kalmış. Power damage bonus bulmuşsun ama crit damage, crit rate bulamamışsın. Sıkıntını anlayabiliyorum. Ee, enerji charge'ın zaten çok yüksek. yüzde yüz altmış, yüzde yüz yetmiş civarında olduğu zaman enerji charge artık bırakabilirsin. Yani burada altta enerji charge gelmeseymiş iyi olmuş ama gelmiş yani onu anlayabiliyorum. Yani yapacak bir şey yok. Ama Catch R beş gayet güzel olmuş. doksan. Xiangling'ini doksana basıyorsun, unutmuyorsun. Xingqiu e, iki altı yedi, bunu şey yapabilirsin. iki dokuz dokuz yapabilirsin ya da iki altı dokuz yapabilirsin. O sana kalmış.
Ee, Sacrificial R bir, Sacrificial'ın varsa bunu R beş yap. R beş gayet işe yarıyor. dört parça emblem gayet güzel. Buna şey de koyabilirsin hani. Enerji recharge'ım takımda sorun olmuyor diyorsan, mesela Xingling'le beraber kullanıyorsan iki parça Noblesse, iki parça Heart of Deep de koyabilirsin eğer enerji recharge sorun olmayacaksa. Ama iki parça e, emblem, iki parça Noblesse de koyabilirsin. Yani ulti bo- şeyini arttırmak için, hasar bonusunu arttırmak için. Bunu kafana göre bir şekillendirebilirsin ama böyle iyi diyorsan, farklı takımda kullanmak istiyorum diyorsan kullanabilirsin. E, No problem. Yani sadece bir tavsiye benim için. Hani bunu e, şey bakmadıysan bu açıdan da gör diye söyledim nacizane. Crit rate'imiz biraz az. Crit damage'imiz çok az kalmış. Bunu zamanla arttırırsın zaten. Daha A R elli beşsin, o çıkar. Raiden Shogun'da Primordial Jade. Şimdi Raiden Shogun'da Primordial Jade kullanmak yerine Catch kullanabilirsin.
İyi olmak için olmak.
Ee, ama Primordial Jade de olur. Ya olur. Ee, şöyle bir bakayım. Crit rate'in yüzde yetmiş civarında olursa çok daha iyi olur. Hatta bu da kabul edilebilir ya. Yok yok, bu da kabul edilebilir. Crit damage'imiz gayet iyi. Bir tek enerji recharge'da yüzde iki yüz elli üzeri çıkarsan dört parça emblemi full şeyini kullanabiliyorsun. Ee, özelliğinin tamamını kullanabiliyorsun. Ee, bir altı dokuz olabilir ama düz vuruşlarda oynayacağım diyorsan, main D P S olarak kullanacağım Raiden Shogun'u, sadece ulti atmayacağım diyorsan bunu da altı altı dokuz yapabilirsin. Yani o kendi tercihine bağlı. Yelan C sıfır, Favonius Barbob, dört parça emblem, mükemmel bir enerji recharge var zaten Yelan'da, bakmaya gerek yok. Crit rate, crit damage kasıyorsun. Favonius varsa bunu R beş yap, dört parça emblem koy. Enerji recharge'ı bakma bile, bakma bile. O kadar söylüyorum Favonius'la beraber. Yelan'ı doksana bas. Silahın zaten doksan. Crit rate, crit damage minimum altmış yüz seksen yapıyoruz. Yelan'da da istersen Yelan'ı mesela Raiden Shogun veya işte Xingling'in hani olduğu bir takımda kullanacağım diyorsan, enerji recharge'da sorun olmayacak bir takımda kullanacağım diyorsan iki parça Heart of Deep, iki parça Noblesse yine kasabilirsin. Ya da iki parça Heart of Deep, iki parça emblem de kasabilirsin. Yelan için bunlar da hani tercihler olabilir avaricim. Teşekkür ederim hesabını incelettiğin için.